Şöyle bir hayal edin. Bahçenize canınızı dişinize takarak emek verdiniz, toprağı özenle hazırladınız. Erken ve bol hasat hayaliyle tohumları kışa doğru ektiniz. Ancak bahar geldiğinde gür filizler yerine sizi büyük bir hayal kırıklığı bekliyor. Bomboş, hiçbir şeyin yeşermediği ekim yatakları. Ne ters gitti? Tecrübeli bahçıvanların öğrettiği gibi her şeyi doğru yaptığınızı düşünürken sonuç tam bir fiyasko oldu. Peki tüm emeğinizi sıfırlayan o asıl hata neydi? Bugün kışlık ekimde ürünün yok olmasına en sık neden olan o ölümcül hatayı açıklayacağız. Ve en ilginci, bu hata çoğu zaman en iyi niyetlerle, iyi amaçlarla yapılıyor. Kışlık ekim hakkındaki düşüncelerinizi değiştirecek ve komşularınızdan çok daha erken hasat almanızı sağlayacak, gözden kaçan bu gerçeği öğrenmeye hazır olun. Bu sırrı duymak ister misiniz? O halde başlayalım. Kışlık ekim, şüphesiz bahçecilikteki en merak uyandıran ve görünüşte en çelişkili yöntemlerden biridir. Pencerenin dışında sıcak güneş yerine kar varken donmuş toprağa tohum ekme fikri yeni başlayanlar için tam bir delilik gibi görünebilir. Ama aslında bu, hasat almayı önemli ölçüde hızlandıran eski ve çok etkili bir yöntemdir. Kışlık ekimin temel amacı tohumların soğuk koşullar altında doğal stratifikasyon sürecinden geçmesini sağlamaktır. Bu, tohumların sonbaharda toprağa düşmesini, kışı atlatmasını ve ilkbaharda sıcaklık artınca topluca çimlenmesini taklit eden doğal bir süreçtir. Bu yöntem, erken yeşillik, turp, havuç ve hatta bazı çiçekleri bahar ekimine göre haftalar, hatta bir ay kadar erken almanızı sağlar. Ayrıca kışlık ekimle yetiştirilen fideler genellikle daha güçlü, hastalıklara ve zararlılara karşı daha dirençlidir. Onların zorlu kış şartlarında çelikleştiği düşünülür. Ancak tüm avantajlarına rağmen kışlık ekim gizli tehlikelerle doludur ve aralarındaki en sinsi olanı tüm çabalarınızı bir anda boşa çıkarabilir. O zaman hemen can alıcı noktaya gelelim. Kış ekiminde hasadınızı tamamen mahvedebilecek o ölümcül hata ne peki? Şaşıracaksınız ama bu çok erken ekim. Evet, yanlış duymadınız. Sanırsınız ki ne kadar erken ekerseniz o kadar çabuk filizlenir. Ama kışa hazırlık ekiminde bu kural tam tersine işliyor ve size karşı çalışıyor. Birçok bahçıvan şiddetli donlar başlamadan işi bitirme telaşıyla hava sıcaklığı hala artıdayken veya sıfıra yeni inmeye başlamışken tohumları ekiyor. Onlar bu şekilde tohumların daha iyi kök salacağını veya çimlenmeye başlayacağını düşünüyor. Ama gerçekte bu durum felaketle sonuçlanıyor. Doğanın nasıl çalıştığını hatırlayın. Tohumların kışın bittiğini ve filizlenme zamanının geldiğini anlaması için bir soğuk dönemi geçirmesi gerekir. Eğer onları çok erken, sıfırın üstünde veya sıfır civarındaki sıcaklıklarda ekerseniz tohumlar patlayabilir. Hatta minicik filizler verebilir. İşte asıl tehlike tam da burada bekliyor.
En ufak bir soğuma veya gerçek donların başlaması bu narin filizleri anında öldürecektir. Düşük sıcaklıklara karşı koyacak gücü henüz toplayamadılar. Bu, kışın ortasında ona sıcak bir barınak hazırlamadan ormanda çocuk doğurmaya benzer. Bu bölümde topraktan zar zor çıkmış, etrafında kar ve kırağı olan tohumların görseli mükemmel gider. Çürüttüğümüz efsane, erken ekim, erken hasat demektir. Çok erken ekim hatasıyla doğrudan bağlantılı olan ikinci kilit nokta sıcaklık rejimine uyulmamasıdır. Kışlık ekim için toprağın hafifçe donmuş olması veya en azından istikrarlı bir şekilde 0 derece ve altında bir sıcaklığa sahip olması hayati önem taşır. Neden mi? Çünkü tohumların kış için uykuya dalması ve ancak soğuk dönemi atlattıktan sonra uyanması gerekir. Eğer ılık toprağa ekerseniz tohumlar hemen çimlenme sinyali alır. Bunun ardından bir hava yumuşaması, yani çözülme ve sonra tekrar don gelirse bu durum gelecekteki hasat için çifte darbe anlamına gelir. Tohumlar şişmeye başlayabilir, ardından donabilir ve tamamen telef olabilir. Şunu hayal edin. Kış uykusundaki bir ayıyı uyandırdınız, sonra onu tekrar uyutmaya çalışıyorsunuz. Üstelik dondurucu soğukta. Bu sadece işe yaramamakla kalmaz, aynı zamanda büyük bir felakete yol açar. Kışlık ekim için doğru zaman, istikrarlı eksi sıcaklıkların başladığı, toprağın hafif bir kabuk tuttuğu ama henüz derinlemesine donmadığı andır. İdeal olan toprağın biraz donmuş ancak ekim için hala kazılıp açılabilecek durumda olmasıdır. Görselleştirmek gerekirse toprağa saplanmış eksi sıcaklığı gösteren bir termometre ve hemen yanında çalışmaya hazır bir kürek gösterebiliriz. Burada önemli olan kar yağmadan acele etmek şeklindeki yaygın inanışı da çürütmüş oluyoruz. Yaygın yapılan üçüncü ve bir o kadar da yıkıcı hata, kışlık ekim için yanlış türleri seçmektir. Her bitki bu yönteme uygun değildir. Açık havada kışa dayanıklı olmayan tohumları ekmeye kalkışmak %100 ürün kaybına yol açar. Örneğin salatalık, kabak, domates veya biber gibi sıcağı seven bitkiler kışlık ekim için kesinlikle uygun değildir. Bu tohumlar ya donar ya da çimlenmeye başlasalar bile çürürler. Hatta bazı soğuğa dayanıklı bitkilerin bile kendine has püf noktaları vardır. Seçimimizi tohumlarının stratifikasyona ihtiyacı olan veya sıcaklık değişimlerine iyi dayanan bitkilerden yana yapmalıyız. Bunlar havuç, pancar, turp, marul, ıspanak, dereotu, maydanoz, kuzu kulağı, yaban havucu ve arpacık soğan veya kara soğan gibi türlerdir. Aynı zamanda kadife çiçeği, Kaliforniya gelinciği, Eschscholzia ve kozmos gibi pek çok tek yıllık çiçek de bu kategoriye girer. Unutmamak gerekir ki bu listedekilerin bile kışlık ekime daha uygun olan çeşitleri varken ilkbahar ekimi için geliştirilmiş olanlar da mevcuttur.
Artık şu efsaneyi çürütme zamanı, kışa her şeyi ekebilirsin. Sonuçta bu bir dayanıklılık testidir. Dördüncü kritik hata kalitesiz ekim materyalidir. Eğer son kullanma tarihi geçmiş veya kaynağı belli olmayan tohumlar kullanıyorsanız, kış öncesi başarılı bir ekim yapma şansınız neredeyse sıfıra düşer. Kışa hazırlık ekimi için kullanılacak tohumlar taze, sağlıklı ve yüksek çimlenme oranına sahip olmalıdır. Bu özellikle çok önemli çünkü kış şartları ılık toprağa yapılan bahar ekimine göre çok daha zorludur. Şunu hayal edin. Kuzey Kutbu'na zayıf ve eğitimsiz kişilerden oluşan bir ekip gönderiyorsunuz. Sonuç ne olur? Açıkçası felaket. Tohumlarda da durum böyledir. Onlar soğuğu, kar erimelerini ve don olaylarını atlatabilmek ve baharda gür bir şekilde çimlenebilmek için yeterli yaşam enerjisine sahip olmalıdır. Bu nedenle tohum seçimi yaparken mutlaka üretim ve son kullanma tarihlerine dikkat edin ve bunları güvenilir üreticilerden alın. Burada son kullanma tarihi vurgulanmış ve üzerinde taze tohum yazan bir tohum paketinin yakın çekimi gösterilebilir. Bu, materyalin kalitesini kontrol etmenize yardımcı olacaktır. Sıklıkla yapılan 5. yanlış, tohumları ya olması gerekenden daha yüzeye yakın ya da tam tersi çok derine gömmektir. Kışlık ekim için bu iki durum da kesinlikle felaketle sonuçlanır. Eğer tohumlar toprağın çok yakınında kalırsa yağmurla yıkanabilir, rüzgarla savrulabilir veya kuşlar tarafından kolayca yenilebilir. Ama en önemlisi ani sıcaklık değişimlerine daha açık hale gelirler ki bu da yine ölümlerine yol açar. Yüzeye çok sığ ekim, tohumlara dış etkenlerden korunmak için gerekli kalkanı sağlamaz. Öte yandan tohumları çok derinlere gömerseniz baharda filizlenmeleri zorlaşır. Üzerlerindeki toprak çok sıkı ve ağır olacağı için genç fidelerin ışığa ulaşmaya yetecek gücü kalmaz. Bunu üzerine devasa bir toprak yığını yığılmış yeni doğmuş bir civciv gibi düşünebilirsiniz. Ekim derinliği her ürün için optimal olmalıdır. Ancak genel bir kural olarak tohumun kendi büyüklüğünün 2 ila 3 katı kadar olmalıdır. Doğru derinliğin işaretlendiği farklı ekim seviyelerini gösteren şematik bir görsel hassas dikimin ne kadar kritik olduğunu açıkça ortaya koymaktadır. Altıncı ve belki de ilk bakışta önemsiz görünen ama aslında çok önemli olan hata, yetersiz malçlama veya hiç malçlama yapmamaktır. Tohumlar ekildikten sonra kış boyunca onlara ek koruma sağlamak hayati önem taşır. Malçlama toprak sıcaklığını dengelemeye yardımcı olur. Hızlı donmayı engeller ve en önemlisi tohumları suyun yıkayıp götürmesine ve rüzgarın savurmasına karşı korur.
Eğer ekim alanını çıplak bırakırsanız kışın tüm kaprislerine karşı daha savunmasız kalır. Ani sıcaklık değişimleri, buzlu yağmurlar ve kuvvetli rüzgarlar gibi. Malç olarak kuru yapraklar, saman çam dalları veya kalın bir kar tabakası kullanabilirsiniz. Ancak erken filizlenmeye yol açabilecek bir sera etkisi yaratmamak için aşırı kalın bir katman kullanmamaya dikkat edin. Malç hafif ve nefes alabilir olmalıdır. Tohumlarınız için bir battaniye görevi görür ve bahara kadar onları konforlu koşullarda tutar. Bu battaniye olmadan tohumların kışı atlatması çok daha zor olur. Bunu kalın bir saman veya kuru yaprak tabakasıyla kaplanmış, sıcacık ve güvenli bir alan olarak görselleştirebilirsiniz. Malçlama prensibini anlamak için bu hayal yeterli olacaktır. Başarısızlığa yol açan 7. yaygın hata, toprak hazırlığını ihmal etmektir. Birçok bahçıvan kışlık ekim, güzlük ekim için toprağı sadece gevşetmenin ve tohumları atmanın yeterli olduğunu düşünür. Ancak durum hiç de öyle değil. Toprağın verimli, hafif ve iyi drene edilmiş olması gerekir. Eğer toprak ağır, kirli ve suyu kötü geçiriyorsa tohumlar ılık geçen kış günlerinde çürüyebilir veya ilkbaharda sıkışma nedeniyle çimlenmeyi başaramayabilir. Ayrıca toprağın yabani otlardan ve tohumlarından iyice temizlenmesi gerekir ki ilkbaharda genç filizler besin ve ışık için rekabet etmek zorunda kalmasın. Toprağı besinlerle zenginleştirmek için önceden kompost veya yanmış gübre ekleyin. Ekilecek alanı güzelce kazın, topakları dağıtın ve yüzeyi düzleştirin. Şunu düşünün, siz bir bebek için beşik hazırlıyorsunuz. Onu kirli ve rahatsız bir yere koymazsınız, değil mi? Tohumlar için de durum aynıdır. Başarılı bir kışlama ve çimlenme için konforlu koşullara ihtiyaç duyarlar. İllüstrasyon. Kompost eklenerek toprağın nasıl gevşek ve besleyici hale geldiğini gösteren toprak kazma ve gübreleme süreci, mahsulünüzü yok edebilecek 8. büyük hata drenajı yani su tahliyesini göz ardı etmektir. Kış öncesi ekim yaptığınızda toprak sürekli olarak dolma ve çözülme döngülerine, yoğun kar yağışına ve ilkbahar erimelerine maruz kalır. Bu gibi zorlu koşullarda iyi bir drenaj sistemi hayati önem taşır. Eğer su ekim yataklarında birikirse ve kalırsa tohumlar oksijensiz kalarak boğulabilir veya çürüyebilir. Bu durum özellikle yeraltı suyu seviyesinin yüksek olduğu bölgelerde veya alçak arazilerde bulunan parseller için kritik öneme sahiptir. Fazla nemin tahliyesi için ekim yataklarınızın yüksek olduğundan veya hafif bir eğime sahip olduğundan mutlaka emin olun. Ayrıca toprağın drenaj özelliklerini iyileştirmek adına karışıma kum veya ince çakıl ekleyebilirsiniz. Bu durumu bataklığa temel atmadan ev inşa etmeye benzetin.
o evin uzun süre ayakta kalması pek mümkün değildir. Tohumlar için de durum aynıdır. Sürekli nemli ve ıslak bir ortamda kalırlarsa sonları maalesef pek iç açıcı olmaz. Şu anda ekranda gördüğünüz kesit görseli toprak katmanlarını ve alttaki drenaj tabakasını, fazla suyun nasıl dışarı aktığını gösteriyor. İşte iyi bir su tahliyesinin önemi tam olarak budur. Dokuzuncu yaygın hata ekim sonrasında yapılan aşırı sulamadır. Tohumların çimlenmek için neme ihtiyacı olduğu düşünülse de kışa hazırlık ekimlerinde bu durum felaketle sonuçlanabilir. Ekimden sonra bahçeyi bolca suladığınızda su donarak tohumları boğacak veya yüzeye itecek bir buz tabakası oluşturabilir. Bunun yanı sıra aşırı nem erken çimlenmeyi tetikleyebilir ve ardından şiddetli donlar başladığında fidelerin ölmesine yol açabilir. Kışlık ekim için ayrılan tohumlar kuru veya çok hafif nemli toprağa ekilmelidir. Zaten ilkbaharda eriyen kar sularından yeterince nem alacaklardır. Eğer illaki toprağı nemlendirme ihtiyacı hissediyorsanız bunu çok dikkatli ve yalnızca üst yüzeyi hafifçe ıslatacak şekilde yapın. Ana kural şudur. Tohumların bahardan önce uyanmasına asla izin vermeyin. Görüntüde toprak yüzeyinde donmakta olan su damlalarının ve altlarındaki tohumların yakın çekimi gösteriliyor. Bu görüntü aşırı sulamanın potansiyel tehlikesini açıkça vurgulamaktadır. Çoğu kişinin düştüğü 10. hata aşırı sık ekim yapmaktır. Daha fazla ürün almak isteyen bahçıvanlar en azından bir şeyler çıksın umuduyla tohumları çok sık ekerler. Ancak kışa hazırlık ekimlerinde bu durum daha da tehlikelidir. Tohumlar çok sık çıkarsa yeterli besin, ışık ve gelişme alanı bulamazlar. Ayrıca bu sık filizler hastalıklara ve zararlılara karşı daha savunmasız kalır. Kaynak rekabeti o kadar şiddetli olacak ki hayatta kalan fideler bile zayıf kalacak ve verimsiz, az bir ürün verecektir. Unutmayın ki seyrek ama güçlü ve sağlıklı bitkiler elde etmek sık ama cılız filizlere sahip olmaktan çok daha iyidir. Şöyle düşünün. 10 kişilik bir otobüse bütün yolcuları sığdırmaya çalışıyorsunuz. Sonuç herkes için kaos ve rahatsızlık olacaktır. Tohum paketlerinin üzerindeki ekim mesafesi tavsiyelerine uyun ya da hatta biraz daha seyrek ekim yapın. Görsel olarak şunu hayal edin. Biri düzenli dağılmış fidelerle dolu, diğeri ise aşırı sık ve zayıf filizlere sahip iki farklı tar. Bu aradaki farkı açıkça gözler önüne serecektir. Göz ardı edilen 11. ama çok önemli bir hata.
Bahçe yataklarını işaretlememek. Tohumları kışa ektikten sonra tüm yataklar birbirine tıpatıp benzeyebilir. Kar yağdığında tüm izler kaybolur ve baharda neyi nereye ektiğinizi unutma riskiyle karşı karşıya kalırsınız. Bu, değerli filizlerin olduğu bir yatağı yanlışlıkla kazmanıza veya neyin çimlendiğini zamanında anlayamamanıza neden olabilir. Bunu geri dönüş adresi olmayan bir mektup göndermeye benzetin. Mektup kaybolacaktır. Bu yüzden ekim işlemini bitirir bitirmez her yatağa sağlam ve kolayca görülebilen işaretleyiciler yerleştirin. Bunlar üzerine bitki isimlerinin yazıldığı ahşap kazıklar veya dona dayanıklı plastik etiketler olabilir. Ayrıca bahçe günlüğünüze neyi nereye ektiğinizi mutlaka not edin. Bu baharda size hem zamandan hem de büyük bir stresten tasarruf sağlayacaktır. Burada karın arasından çıkan, üzerinde bitki adları yazılı ahşap etiketlerin olduğu bir bahçe yatağının yakın plan görüntüsü gösterilebilir. Bu işaretlemenin ne kadar hayati olduğunu vurgulayacaktır. 12. hata fare ve kuşlara karşı korumayı ihmal etmektir. Yiyeceklerin azaldığı kış aylarında fare ve tarla fareleri gibi kemirgenler yiyecek arayışında özellikle aktifleşirler. Onlar da ekmiş olduğunuz tohumları afiyetle yiyeceklerdir. Aynı durum kuşlar için de geçerli. Bahar geldiğinde kar toprağı terk eder etmez yeni filizlenmiş fidanları hemen gagalayıp yemeye başlarlar. Bu özellikle bahçeniz ormana veya tarlaya yakınsa ciddi bir sorun haline gelebilir. Bu yüzden tohum ekiminden sonra mutlaka koruyucu önlemler almanız gerekir. Kemirgenler için özel kovucular kullanabilir veya kuşlardan korunmak için ekim alanlarını ince telli bir ağ, file ile kapatabilirsiniz. Hatta bazı bahçıvanlar küçük tuzaklar bile kurar. Unutmayın, bu bir paranoya değil, aksine sağduyudur. Şunu hayal edin. Aileniz için büyük bir ziyafet hazırlıyorsunuz ama gelip bunu davetsiz misafirler yiyor. Görüntü illüstrasyon açıklaması. Kısmen ince bir ağla kapatılmış bir ekim alanı ve etrafta uçan kuşların silüetleri. Bu, alınması gereken koruyucu önlemleri açıkça gösteriyor. 13. hatamız ise tohumları yeterince iyi veya doğru şekilde hazırlamamaktır. Kışlık ekimde, bahar ekiminin aksine tohumları genelde ne ıslatmamız ne de çimlendirmemiz gerekir. Buna rağmen bazı bitki türleri ön hazırlıktan büyük avantaj sağlayabilir. Örneğin maydanoz veya yaban havucu gibi kabukları çok sert olan tohumlarda çimlenmeyi hızlandırmak için skarifikasyon yani kabuğun hafifçe çizilmesi işlemi uygulanabilir. Ayrıca eğer tamamen organik bir hasat planlıyorsanız tohumlarınızın böcek ilaçları, insektisit veya mantar ilaçlarıyla fungisit işlem görüp görmediğini kontrol etmeniz çok önemli. Bu yüzden tohum paketlerinin üzerindeki talimatları mutlaka dikkatle okuyun. Üreticiler genellikle bu tohumların kışlık ekime uygun olup olmadığını ve ek bir işlem gerekip gerekmediğini burada belirtir. Yanlış veya hiç hazırlanmamış tohum kullanmak hem çimlenme oranını hem de elde edeceğiniz verimi ciddi şekilde düşürecektir. İllüstrasyon. Tohumların yakından çekilmiş bir görseli. Bazı tohum kabuklarında görülen mikroskobik çizikler skarifikasyon işlemini açıkça göstermektedir. 14. hata, yerel iklim koşullarını tamamen göz ardı etmektir. Kış öncesi ekim her bölgeye aynı derecede iyi uyum sağlayacak evrensel bir yöntem değildir. Güneyde harika sonuç veren şey kuzeyde bir felakete dönüşebilir ve bunun tam tersi de geçerlidir. Özellikle kışların çok sert ve uzun sürdüğü, toprağın derinlemesine donduğu ve şiddetli ayazların yaşandığı bölgelerde kışlık ekim yapmak aşırı riskli olabilir. Bu koşullarda tohumlar donarak tamamen kaybolabilir. Diğer taraftan kışları daha yumuşak ve karlı geçen, sık sık ılık dönemlerin yaşandığı bölgelerde ise çok erken ekim yapmak tohumların çimlenmesine ve ardından donarak ölmesine neden olabilir. Bölgenizin kendine has özelliklerini iyi araştırmanız gerekiyor. Kalıcı don olaylarının ortalama başlangıç tarihleri, toprağın donma derinliği ve yağış miktarı gibi deneyimli yerel bahçıvanlara veya çiftçilere danışın. Onların yıllara dayanan tecrübesi sizin için paha biçilmez bir kaynaktır. Bu noktada kışlık ekim için uygun ve uygun olmayan bölgeleri gösteren işaretli bir harita, örneğin Rusya haritası kullanılabilir. Bu, bölgesel farklılıkları daha net anlamanıza yardımcı olacaktır. Acemi bahçıvanların sıkça yaptığı 15. hata plansız hareket etmektir. Kış öncesi ekim kesinlikle plansızlığı affetmez. Hangi ürünleri bahçenin neresine ekeceğinizi, ne kadar yer kaplayacaklarını ve tam olarak ne zaman ekim yapacağınızı önceden düşünmeniz şarttır. Eğer sadece kış gelmeden bir şeyler ekeyim derseniz, sadece mahsulünüzü kaybetmekle kalmaz, aynı zamanda ilkbaharda ekim düzeniniz tamamen karışabilir. Bir bahçe planı oluşturun, neyi nereye ekeceğinizi not alın ve ekim nöbetini yani rotasyonu mutlaka göz önünde bulundurun. Toprağı ve gerekli tüm aletleri soğuklar gelmeden çok önce hazırlayın. Kendinizi haritasız ve otel rezervasyonu yapmamış bir yolculuğa çıkmış gibi hayal edin. Bu seyahatin başarılı olma ihtimali nedir? Çok düşüktür. Detaylı planlama, kışlık ekimde başarının yegane sırrıdır.
İllüstrasyon. Bir bahçe haritasına eğilmiş, elinde kalem ve defterle ekim planlaması yapan bir kişi görülebilir. Bu, ön hazırlığın ne kadar kritik olduğunu gösterir. 16. hata. Kışa dayanıklı olmayan, yani donlara dayanıksız çeşitleri tercih etmek. Kışlık ekim için doğru sebzeyi seçmiş olsanız bile çeşidin özelliklerine çok dikkat etmeniz gerekir. Bazı havuç, pancar veya turp çeşitleri özellikle ilkbahar ekimi için geliştirilmiştir ve kışı açık alanda geçirmekte zorlanırlar. Bu türler dona karşı daha hassas olabilir veya ilkbaharda erken çiçeklenmeye yani göbeklenmeye daha yatkındır. Tohum paketlerinin üzerinde mutlaka kışlık ekim, dona dayanıklı veya soğuğa toleranslı çeşit gibi ibareler arayın. Bu etiketler tohumların zorlu ve soğuk koşullara adapte edilmiş, özenle seçilmiş olduğunu garantiler. Özellikle bu konuda yeniyseniz bilinmeyen çeşitlerle denemeler yapmayın. En iyisi kendini kanıtlamış, güvenilir seçeneklere yönelmektir. İllüstrasyon olarak şunu hayal edin. Aynı sebzeye ait iki farklı tohum paketi. Birinde kış ekimi için uygun, diğerinde ise ilkbahar ekimi yazıyor. Bu görsel çeşitler arasındaki farkı açıkça ortaya koyacaktır. 17. hata ekim oluklarının yeterince derin olmamasıdır. Daha önce de belirttiğimiz gibi tohumu çok yüzeye yakın kapatmak ekine büyük zarar verir. Ancak tohumları toprakla örttükten ve malçladıktan sonra yüzeye çıkmasını engellemek için açtığınız ekim oluklarının da yeterli derinlikte olması gerekir. Oluklar çok sığ kalırsa tohumların ideal ekim derinliğini sağlamanız imkansızlaşır. Olukları açtıktan sonra tohumları dikkatlice yerleştirin. Ardından üzerlerini kuru ve gevşek toprakla kapatın ve son olarak malçlama işlemini yapın. Oluk derinliği hem tohumun boyutuna hem de ektiğiniz spesifik bitki türüne özel tavsiyelere uygun olmalıdır. Bunu şöyle hayal edin. Sığ bir çukura yumurta koymaya çalışıyorsunuz. Yumurta dışarıda kalır ve kolayca zarar görür. Görsel. Toprakta ekime hazır, derin ve düzenli bir oluğun yakın çekimi. Bu görüntü, oluğun ideal derinliğinin ne olması gerektiği konusunda size fikir verecektir. Gelecekteki mahsullerinizi bekleyen 18. hata, kar erimesinin ardından toprağın sıkışmasıdır. İlkbaharda kar erimeye başlayıp ardından yağmurlar yağdığında özellikle ağır ve kirli topraklarda olmak üzere ekim yataklarınızdaki topraklar aşırı derecede sıkışabilir. Bu durum narin filizlerin güneşe ulaşmak için yüzeye çıkmasını son derece zorlaştıran görünmez bir engel teşkil eder. Kar tamamen eriyip toprak hafifçe kuruduktan sonra Çimlenmiş tohumlara veya yeni çıkan filizlere zarar vermemeye özen göstererek üst tabakayı tırmık yardımıyla nazikçe havalandırın. Bu işlem köklere hava erişimini garanti eder ve bitkinin filizlenmesini kolaylaştırır. Toprak henüz çok nemli ise sıkışmayı daha da kötüleştirmemek adına bu uygulamadan kaçının. İllüstrasyon: bir kişinin topraktan yeni çıkan genç filizlerin bulunduğu üst toprak tabakasını tırmıkla nazikçe havalandırması gösteriliyor. Bu doğru ilkbahar bakımının nasıl olması gerektiğini tasvir eder. 19. ve genellikle hafife alınan hata, şiddetli ilkbahar güneşinden korunmayı ihmal etmektir. Erken hasat almak istesek de, özellikle soğuk bir kışın ardından güneş aniden parlayıp yoğunlaştığında, ilkbahar güneşi yeni filizlenmiş fideler için aşırı yıpratıcı olabilir. Bu durum fidelerde güneş yanıklarına veya toprağın hızla kurumasına yol açabilir. Tohumlar filizlenip çimlenmenin ardından özellikle çok güneşli günlerde yatakların hafifçe gölgelenmesi gerekebilir. Bunun için tünel çubuklarının üzerine gerilmiş hafif bir gölgeleme filesi ya da zirai örtü, agrofiber kullanabilirsiniz. Bu yöntem genç bitkileri stresten korur ve büyümeleri için daha konforlu koşullar sağlar. Sanki karanlık bir mağaradan parlak güneşe çıkmışsınız gibi düşünün. Gözlerinizin korunmaya ihtiyacı var, değil mi? Aynı durum taze filizler için de geçerlidir. İllüstrasyon: fideleri parlak güneşten korumak için hafif bir zirai örtüyle kaplanmış bir fide yatağı düşünün. Bu görsel genç bitkilerin nasıl doğru şekilde korunacağını net bir şekilde anlamanıza yardımcı olacaktır. Ve nihayet 20. ve son ancak bir o kadar da önemli hata: panik ve aşırı müdahale. Bazı bahçıvanlar fidelerin yavaş çıktığını veya istedikleri kadar gür olmadığını görünce hemen paniğe kapılıyor. Tohumları eşeleyip yerlerini değiştiriyorlar. Ya da tam tersi her şeyin ziyan olduğunu düşünüp bakımı tamamen bırakıyorlar. Kışlık ekim sabır ve doğaya güven gerektirir. Tüm tohumların aynı anda çimlenmesi beklenmez. Bu çok doğal bir süreçtir. Onlara zaman tanıyın. Eğer her şeyi doğru yaptıysanız er ya da geç coşkulu filizler kendini gösterecektir. Önemli olan gereksiz yere müdahale etmemek ve aceleci kararlar vermemektir. Yetiştirme alanlarınızın bakımını normal şekilde yapın. Sulayın, yabani otları temizleyin, toprağı havalandırın. Ama bunu fanatikliğe vardırmayın. Tren beklediğinizi hayal edin. Peronda koşuşturup makinistin yakasına yapışmaya gerek yok. İllüstrasyon olarak şunu düşünün. Yüzünde huzurlu bir ifadeyle yavaş yavaş beliren yeşil filizleri izleyen sakin bir insan. İşte bu sabrın ne kadar önemli olduğunu vurgular. İşte kışlık ekimde hasadınızı mahvedebilecek 21 ölümcül hatayı ortaya çıkardık. Ama hatırlayacağınız gibi bunların en önemlisi, en sinsi ve en yaygın olanı donmamış toprağa çok erken ekim yapmaktır.
Gelecekteki hasadınızın gerçek katili budur. Unutmayın, kışlık ekim doğanın işin büyük kısmını yaptığı sabır ve kesin hesaplama sanatıdır. Sizin göreviniz ise tohumların kışı geçirmesi ve ilkbaharda uyanması için en uygun koşulları yaratmaktır. Artık bu tuzaklardan nasıl kaçınacağınızı biliyorsunuz. Erken ve bol hasadın tadını çıkarmak için kış öncesi ekime güvenle başlayabilirsiniz. Denemekten çekinmeyin. Ancak edindiğiniz bilgileri kullanarak akıllıca hareket edin. Bu ipuçları sayesinde zamandan, enerjiden ve sinirlerinizden tasarruf edecek. Karşılığında komşularınızdan çok daha erken bol miktarda taze yeşillik ve sebze elde edeceksiniz. Bahçe işlerinizde size bol şans. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer faydalı bulduysanız lütfen bir beğeni bırakmayı, kanalımıza abone olmayı ve yeni bölümleri kaçırmamak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve tabii ki yorumlarda bizimle paylaşın. Kışlık ekimde siz hangi hataları yaptınız? Ya da belki paylaşmaya hazır olduğunuz kendi sırlarınız vardır. Fikirlerinizi öğrenmek bizim için çok önemlidir.